Özellikle olağanüstü bir süreçten geçiyoruz ülke olarak. Bu süreçte adayımız kim olursa olsun arkasında olmamız gerekir. Bu benim şahsi kanaatim. Ve ben kendim de tercihimi o yönde kullanıp mevcut aday adayımız olan Şehmus Nasıroğlu ile birlikte bu seçim sürecini başarılı bir şekilde kapatmak için elimizden geleni yapacağız. Ülkenin geleceği söz konusuysa kişisel menfaatler bir kenarda kalır. Ve kişisel kaprisler de bir kenarda kalır. Olağanüstü bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte başbakanı ve partiyi başarılı kılmak lazım. Çünkü şu an verilen mücadele demokrasi dışı güçlere karşı verilen bir mücadeledir. 17 Aralık süreci bir darbe sürecidir. Ve şu süreç kanaatimce halen devam etmektedir. Belki olan yargı boyutu hükümetin dik duruşu karşısında pasifize edilmiştir. Belki emniyet boyutuyla bazı oluşumlara neşter atılmıştır. Fakat darbe süreci psikolojik savaş ve medya üzerinden ve sızdırılan kasetler üzerinden hala devam etmektedir. Darbe hala elinden geleni ardına koymamaktadır darbeciler. Ülkenin geleceği, genç nesillerin geleceği risktedir. Bu darbecinin başarılı olması durumunda. Onların başarılı olmaması için herkesin elinden geleni ardına koymaması lazım. AK Parti'ye karşı da herhangi bir kişisel kapris merkezli bir girişimin de doğru olmadığı kanaatindeyim. Bu dava kişilerin davası değildir, bir milletin davasıdır. Bir milletin özgür yaşayıp yaşamama davasıdır. Bu bağlamda Türkiye'de yaşayan herkesin, bütün halkların, bütün insanların kendi iradesine sahip çıkması. Yani burada kavga vesayetle siyaset arasındaki bir kavgadır. Siyasilerin iradelerine sahip çıkması gerektiğini düşünüyorum. Milletinin bugüne kadar geçen süreçte teveccüh gösterdiği AK Parti'nin iradesine de sahip çıkması gerektiğini düşünüyorum. Ve özellikle bizim bölge halkımızın politik bilinç anlamında, siyasi bilinç anlamında çok ileri olduğunu düşünüyorum. Bu oynanan oyunu fark edip AK Parti'yi küçük düşürme ya da oylarını kaybettirme yönelik hiçbir girişime destek olmayacağını düşünüyorum. Tabii burada bizim gibi insanların üzerine düşen de halka bu durumu anlatmak. Sayın Başbakan da dediği gibi yeni oluşumlar da ortaya çıkabilir 30 Mart sürecinden sonra. Çünkü ulusalcılar, CHP'liler ve cemaat bir arada görünüyor şu an ama bunlar seçimden sonra bence yerlerini belirleyip buna göre ayrışacaklardır. Daha erken o uzun vadeli sonuçlardan bahsetmek için ama kısa vadede halkın psikolojik üstünlüğü AK Parti'ye vermesi gerektiğini düşünüyorum. Yani AK Parti'nin o psikolojik üstünlüğü kaybetmemesi gerekir.